Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Colt otuz beş rank videosu karşınızdayım. Fakat bu videonun birazcık e, böyle anlamı değişik. Niye derseniz e, sevgili e, Clean Brawl Stars biliyorsunuz zaten yayınlarıma geliyor. E, benim katıl üyem, ondan sonra Sami'nin, Süleyman'ın da yayınlarına giden, bizleri severek izleyen bir arkadaşımız. Bizlere de yardımcı oluyor. Elinden geldiğince Colt'la beraber olsun, diğer karakterlerle beraber olsun, bizlere üç ve üç maplerinde yardımcı oluyor. Fakat bu arkadaşın şöyle bir olay var. Colt'u iyi oynadığını iddia ediyor ve iyi de oynuyor aslında ama insanlar bu iddiası üzerine işte otuz rank yap, işte otuz beş rank şeklinde bunu hani madem iyi oynuyorsun o zaman otuz beş rank yap kardeşim falan sıkıştırıyorlar böyle. Ee, sevgili Clean de bir boşluğunu bulup bizlere otuz beş rank Colt yaptı ve bunun videosunda ben şimdi sizlere çekeceğim. Daha doğrusu göstereceğim dostlar. Ben de kendisine söylemiştim zamanında, eğer otuz beş rank yaparsan, e, kayıt, yani videolarını, e, maçlarının kayıtlarını almak isterim diye. Kendisi otuz beş rank yaptı fakat, e, ben izleyemedim ama bana videosunu yolladı. Kendisi de zaten kendi kanalına paylaştı. Açıklama kısmında da siz gidip, e, orijinal videosunu izleyebilirsiniz dostlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, otuz beş rütbe Colt yaptım videosu. Şöyle sesini azıcık kısacağım. Şöyle tıklıyorum. Şöyle bir şey var, bakın ekranda S S'leri paylaşmış. Sakus yazmış ki Colt'ta çöpsün yazmış. Ondan sonra Dark Knight demiş ki Op Clean kanka Colt otuz beş yapacağım diyor bir de demiş. Ondan sonra şöyle M M düşürse bile yapamaz diye yazmış. Ve daha sonrasında bu bir demiş. Sami Cevher, Baran ve Dark Knight'ı yenmiş. Oha, bir dakika, Dark Knight az önce ona, e, yapamazsın diyen arkadaş değil miydi? Oha, bu bir. Emation biliyorum, ben de ondan beraber kupa kastım. Gölgeyi biliyorum, ondan da kupa kastım. Şöyle, aa, orayı görmedim, bir dakika. Orayı görmedim, bir dakika bir dakika. İki kimdi abi? Aa, aa, Sakus. Bir dakika bir dakika. Orası niye hızlı geçiyor abi? Orası çok hızlı geçiyor, bir dakika. Şöyle yavaşlatacağım orayı. Şöyle yavaşlattım abi. Abi burada da Sakus'u yeniyorlar. Burada da Sakus'u yeniyor. Her iki c- arkadaşa da cevap olarak çok büyük bir cevap hem de. Hem Dark Knight'a hem de Sakus'a çok ağır bir cevap oldu bu. Ee, hemen şöyle hızlandırıyorum ve şöyle izleyelim abi. Şöyle tıkladım. <laughs> Ha, vay, çöpe atıyor. Let's go. Yanında Perfect var. Perfect de biliyorum.
Yanında Y S X var. E, Perfect var. Bakalım nasıl Colt oynuyormuş. Ya Colt oynayanlara ayrı bir saygım var. Colt, Mortis, Bibi. Bilmiyorum, bu, bu üç karakteri oynayanlara çok büyük saygım var. Ee, Dynamike de olabilir. Bu üç dört karakteri oynayanlara çok büyük saygım var. Arkadaşın videosu birazcık çözünürlük olarak kötü. Yani kötü değil ama kötü gibi duruyor. Yani biraz düşük kalitesi var ama sorun yok. E, onu problem etmeyin. E, bu map'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burada Emz, Daryl ve burada Colt oynanıyor. Yani Bibi yerine Daryl da tercih edilebilir. Çünkü burada yanlış hatırlamıyorsam Süleyman burada şey yapmıştı. E, otuz beş rank Daryl yapmıştı. Burada Emz Tara Colt, Emz Tara Daryl, ne bileyim Bibi Colt, Emz, bir sürü kombinasyon var ama kesinlikle hepsi oluyor. Vay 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 vay. on bir seviye Colt da yalnız çok iyiymiş ya. Bayağı bir hasarı varmış. Bayağı bir hasarı var. Son iki maç mı? Wow. Karşına S T M N'den oyuncu geldi. Gerçek S T M N oyuncusu mu acaba? S T M N Sıh-, e, Sıhanel. Vay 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 vay. on bir seviye olmak önemli ya. Bak bak. Ne yapıyorsun? Clean. Ne yapıyorsun? Çok şey oynadı. Açık oynadı. Karşıdaki Bibi de yalnız şey gibi ya, suikastçı gibi. Adam bırakmıyor. Takımdaki Bibi de iyi oynuyor. Perfect bir tane fail aksesuar bastı derken Clean orada Bibi'nin olduğunu gördü. Atağa çıkmaları lazım. Bibi'yi salıp atağa çıkmaları lazım. Yani salıp derken öldürüp çıkmaları lazım derken oradan bir ulti geliyor. Güzel. Real Okay. Abi Colt ya, yani şöyle söyleyeyim, Colt soygun maplerinin bence en iyi karakterlerinden bir tanesi ya. Hasar olarak da her, yani çok iyi ya. Colt bence soygun maplerinin her zaman olması gerekiyor ya. Her, her soygun map'inde bence Colt olması gerekiyor. Gerek ultisinin menziliyle, hasarıyla, düz vuruşuyla, hızlı bir şekilde skill'lerin dolmasıyla, seri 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 vurmasıyla çok iyi abi.
Ya Colt öyle bir karakter ki hem defans yapabiliyorsun hem saldırı yapabiliyorsun. İnanılmaz bir karakter ya. Ya Colt oynayanlara o yüzden çok büyük saygım var. Şuraya baksana, tek başına yüzde yirmi aldı ya Colt. Sadece düz vuruşuyla sadece yüzde yirmi ya gitti. Sadece düz vuruşlarıyla beraber üç vuruş attı galiba ya da iki vuruş attı. Ya da üç vuruştan beraber yüzde yirmi şey yaptı. Tam oraya göremedim. Yalnız Clean çok iyi dodge'ladı Brock'u. Orada Daryl'a yardım edecek mi? Etmedi. Orada hemen bir ulti kasmaca. Hemen çat çat. Abi çok iyi ya. Ama Clean de güzel oynuyor. Güzel oynuyor ya. Güzel oynuyor. Bibi de güzel oynuyor. Aga be. Şu an canım çekti. Şu an gerçekten şu map'e girip e, Colt oynayasım geliyor. Sizlerin de böyle oluyor mu? Böyle iyi oyuncular izlerken canını çekip bir anda böyle o karakteri alıp oynama hissiyatı. Benim bazen oluyor. Böyle bu tarz videolarda benim oluyor. E, o güzel rakipler yendiler. Güzel rakipler yendiler ve hadi bakalım. Bunları canlı çekmiş. Bunları canlı çekmiş. Galiba tabletten oynuyor. Ekran çözünürlüğü kare şeklinde. Ya tabletten oynuyor ya da ekranı küçük bir e, şeyden oynuyor. Telefondan oynuyor. altı kişi izliyor. Galiba son maçı olduğu için. Vay, son maç snipe atmışlar. Ya bu zaten otuz beş rankın artık şey oldu ya. Geleneksel olay oldu. Ee, yani insanlar artık şeyleri başardığınız zaman sizlere köstek olmak yerine destek olmayı tercih ediyorlar. Ee, burada da e, Clean'e e, destek olmuş sevgili arkadaşları on bir kişi de izliyor. Ve S T M N Ogi, Ashline, bunlar eş değil mi? Ash, S T M N Ogi, O G. Vay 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 vay, otuz beş rank altı yüzde yıldız puanı derken reisim burada noktayı koyuyor abi. Şöyle de ekran fotosu aldı. Vay vay, hayırlı olsun. Şurada S S'leri gösteriyor galiba. Yendiklerini gösteriyor. Şöyle biraz yavaşlatacağım şuraya, bir dakika. Şuraya biraz yavaşlatacağım. Şöyle yavaşlatacağım abi. Şöyle yavaşlatacağım birazcık. Burada o Curse'ü yendiler. Curse, e, Duty, Colony, bunları yemişler. Çok iyi rakipler. No Way, e, Dream yemişler yüksek kupalarda. E, Panda, Q, e, Sen, Andre, bunlar da iyi oyuncu. Global oyuncular. Burada Emir, T Y M Emir dostum, Emation, Sen Me, bunları yenmişler. Burada Kaplan, S T M N Eş, e, S T M N O G'yi yenmişler. Wow. Güzel rakipleri yenmişler ya. Aa, burada bizim Burak var. Burak'ı yenmişler. E, Ice Fox, Emre ve S-, e, Self, onu yenmişler. Güzel. Güzel rakipleri yenmişler ya.
Burada Ghost var, Miss var. Tanımıyorum. E, Lengad. O Lengad tanıyorum. Lengad. Burada kim var? Tanımıyorum bunları. Sami Cevher e, Baran'ı yenmişler. Burada neymiş? Mortis I Need You yenmişler ve Angry Brawl Stars yenmişler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınız. Sizler de bu map'te bu kompu oynayaraktan kupa kasabilirsiniz. Tabii ki de e, arkadaşlarınız olması gerekiyor ve biraz tecrübeli olmanız gerekiyor. Çünkü rakiplerinizi görüyorsunuz ne kadar iyi rakiplere karşı oynamışlar. E, umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar izleyip like attıysan ve videoyu beğendiysen çok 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 teşekkür ediyorum. Tekrardan Clean'i eline koluna sağlık. Yaptı, başardı, herkese kendisini gösterdi. Kendisini tekrardan tebrik ediyorum. E, kanalın linkini açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da gidip orijinal videosunu izleyip destek olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.